Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi sıkça sorulan, sayfamıza sürekli gelen bir sorulardan, birkaç tane sorulardan size cevaplandırmak istiyorum. Ee, değerli takipçilerimizden birisi e, Bize yazmış ki abicim biz üç metre kazdık, üç metre kazdığımız yerin altından boş bir küp çıktı. Ne yapmamız gerekir diye bizimle e, paylaşım yapmış. Şimdi değerli arkadaşlar, boş küpleri anlatmamız gerekir ki şöyle anlatalım size. Boş küpler dört şekilde nitelendirilir. Eğer ki birincisi boş küpün tamamen içinin boş çıkması. İkincisi küpün içerisinde toprak çıkması. Üçüncüsü küpün içerisinde kül çıkması ve dördüncüsü en önemli olanı küpün kaç adet çıkması ve çıkan küplerin baktıkları yönler ve istikametler çok çok önemlidir. Bunun için kazdığınız yerlerde, iş yaptığınız, işlem yaptığınız yerlerde çıkan boş küplerin her zaman yönlerini, bakış açılarını, adetlerini ve özellikle ve özellikle hangi istikamete kaç derece açıyla baktığına muhakkak dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat ettiğiniz takdirde, tekrardan söylediğim gibi her zaman söylüyoruz, İnce ayrıntılara dikkat ettiğiniz zaman ufak detaylar size çok büyük mucizeler doğurabilir. Şimdi takipçimiz bize yazmış, görsel olarak da bir tane de video göndermiş. Yerin yaklaşık bir yetmişte bir tane boş küp çıkarmış. Boş küpün içi tamamen boş ama boş küpü bu eski zamanın insanları balçık içerisinde, balçık olarak nitelendirdiğimiz balçık içerisinde bırakmışlar. Unutmayın ki her boş küpün muhakkak dolusu da vardır. Boş küpler her zaman doluya bir nişandır. Diğer bir takipçimiz de şöyle yazmış. Ee, biz kazdık, iki metrede yedi tane küp çıktı. yedi tane küpün hepsi de boş çıktı diye. Resmi de görsel olarak bizimle paylaşmış. yedi tane boş çıkan küpün muhakkak ki hepsi büyükten küçüğe doğru sıralıdır. Ve hiçbir tanesi, altı tanesi bir yöne baksa bile bir tanesi ters zıt bir yöne bakar. Baktığı zıt yön doğrultusunda muhakkak ki ölçüler bellidir. Ya toprak altından çıkan her küpün muhakkak ki baktığı tek istikamet direkt güneybatı istikametidir. Güneybatı istikametine bakan küplerin her zamanki paraları güzel ve tatlıdır. Ve bu tasniflenmiş paraları, güneybatıya bakan paraların hepsi her zaman tasniflenmiştir. Ee, diğer bir takipçimiz bize tekrardan yazmış. Ee, ben boş küp buldum. Yerin iki metre altında küpün içerisinde küller vardı diye. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi eski zamanın insanları kavimlere göre değiştiğine göre bazı kavimlerde insanlar e, öldükten sonra yakılırlardı. Cesetlerini yakıp küllerini bir küpün içerisine koyup mezar olarak veyahut da bir ufak odacık gibi yerde bir aile içerisinde ölen kişilerin bütün e, küllerini küplere, ayrı ayrı küplere doldurup bir oda içerisinde, ufak bir oda içerisinde barındırırlardı. Şimdi dediğim gibi her boş küp dolunun işaretidir ama her içi kül dolu olan veyahut da toprak dolu olan küpler her zaman boştur. Bazı yerler vardır. Ee, mesela mutfaklıktır, ocaklıktır. Ocaklık olarak eski dönemdeki insanların nitelendirdiği yerde ocaklığın altında e, boş küpleri görmemiz normaldir. İçi dolu ise, toprak ve kül dolu ise normaldir. Ama ve lakin baktığınız zaman çoklu bulduğunuz küplerde mesela biz şöyle nitelendiririz ve yaptığımız çalışmalar doğrultusunda bunları da tamamen tasniflemiş ve bunları da tamamen e, noktalamış insanlar olarak konuşuruz biz. Yerin altında küpü kırk beş derece açıyla güneybatı tarafına, güneybatı istikametine e, arkadaşlar eski dönemin insanları yerleştirmiş. Bu doğrultuda bizim ne yapmamız gerekiyor? Küpün baktığı istikamet çok önemlidir. Küpün boyu, ebatı da çok çok önemlidir. Her zaman dediğim gibi ölçüler çok dikkat edilecek ve dikkat edilmek zorundadır. İnce ayrıntılara size çok büyük mucizeler doğurabilir. Bu mucizeler doğrultusunda çok güzel de işler yapabilirsiniz. Diğer başka küplerle alakalı e, küplerin her zaman eğer ki küp aşağıya doğru bakıyorsa, ağzı aşağıya doğruysa farklı anlam kazandırır. Ağzı yukarı doğru bakıyorsa farklı anlam kazandırır. Küp sayıları farklı anlam kazandırır. Küplerin yan yatık olmaları farklı anlam kazandırır. Küplerin içinin boş olması çok farklı anlamdır. Toprak olması çok farklı anlamdır. Bunları muhakkak çok dikkat edelim. Muhakkak ki önem verelim. İnce ayrıntılara dikkat edelim. Her zaman her daim ince ayrıntılar size büyük mucizeler doğuracaktır. Dediğimiz gibi her zaman küpleri, boy yerin altından çıkan boş küplerin içinin doluluğuna, içinin de ne olduğuna, boşluğuna ve kapağına çok dikkat edelim. Dolu küpün her zaman ağzı hiçbir zaman kapakla örtülmez. Genellikle deri bir bez parçasıyla bağlıdır. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. İşlerinizde kolaylıklar diliyorum. İnşallah muvaffak olursunuz. Allah yar ve yardımcınız olması ümidiyle diyorum. Değerli arkadaşlar, V işaretinin anlamı her zaman kaya mezarının ve kayalıkta olan mezarı sembolize eder. Bunun anlamı her zaman mezar demektir. V harfi e, Latince'de beş, Arapçada sekiz anlamına gelmektedir. Bu V harfini gördüğünüz yerde her zaman bir tane kaya mezar olduğuna emin olabilirsiniz. Eski dönem insanlarının bu V harfini yaparken coğrafi yapılara göre, coğrafiye göre kendi hesaplamalarına göre mezarını yapıp mezarının takriben yedi metre ile dokuz metre arasında uzağında bu V harfini yaparlar. V harfi her zaman paralı kaya mezarına işaret ve dalalettir. Ee, bunun ölçümü her zaman farklı hesaplanır. Genellikle sivri tarafından iki ağzı açık V tarafının olduğu yer arkaya alınarak arka istikamet doğrultusunda hareket edildiği zaman bu kaya mezarın kendisine direkt ulaşabilirsiniz. Bunlar tamamen ölçü babında olan bir şeydir. Eski dönem insanları tekrardan dediğim gibi coğrafi yapılara göre e, mezarlarını ve emanetlerini sakladıkları için hiçbir zaman V harfini üzerine koymazlar. V harfini gördüğünüz yerde muhakkak bir kayalık arayın. Kayalığın içerisinde de bir tane kaya mezar arayın. Genellikle ölçümü tekrardan söylüyorum, sivri tarafını arkanıza alarak iki geniş ağzın arası ölçülerek aynı istikamet doğrultusunda arkanıza alıp ilerlediğiniz zaman da bulabilirsiniz. V harfi. Değerli arkadaşlar merhaba. Ee, resimde göndermiş olduğumuz e, işaret genellikle yerin altından çıkar. Bu hiçbir zaman yüzeysel çıkmamıştır. Yerin altından çıkar ise çıktığı yerin altından muhakkak ki size bir mabetten bahseder bu. Mesela bu önümüzdeki işarette e, neyi bize anlatmak istiyor? Burada bir tane mezarın dikdörtgenden her zaman mezarı temsil eder. Yuvarlaklar ve kareler her zaman her daim e, bize mevcut odaları temsil eder. Burada bize temsil ettiği nokta şu. Dikdörtgen, yani buranın bir tane mezarı var. Mezarla bağlantılı olarak da bunun buna ait bir tane de güzel bir mezar odası var. Ondan bahseder bize her zaman. Bunların tabi yaptığımız e, işaretlerde, yapılan işaretlerde muhakkak ki ölçümler, eni, boyu, yüksekliği muhakkak ki çok önemli. Unutmayın ki her işaretteki ölçüler her zaman bize yerin tam noktasını, tam hizasını ve ölçülerini bildirir. Bu tür işaretler bulduğunuz zaman her ne kadar e, içini ölçerseniz, ölçülerini, boyutlarını bildirirseniz ve bilirseniz ölçüm hesaplamalarınız metreye varana kadar zaten işaretlerin kendisini de kendini göstermektedir. Her zaman söylediğimiz gibi ince Ayrıntılar detaylarda gizlidir. Her ne kadar ince ayrıntılara dikkat ederseniz o kadar yaptığınız işte muvaffak olursunuz. Burada e, işarette anlatılmak istenen şu. Sağda dikdörtgen var. Dikdörtgenin ölçüleri çok önemli. Dikdörtgenden gittikten sonra dikdörtgen mezar. Mezara indikten sonra mezardan sonra burada bir oda var. Odanınla bununla muhakkak bir bağlantısı var. Muhakkak bağlantısı olan yerde e, odaya doğru gidiyorsunuz. İlk önce mezarı açıyorsunuz. Mezardan sonra odaya gidiyorsunuz.
Kardeşim burası köy içerisinde çizil, çizilmiş bir tane harita zamanında. Sana diyor ki bu köyün içerisinde bir tane kilise var diyor. Dört tane de e, şey var diyor. E, dört tane de diyor ki estağfurullah üç tane de şey var. Türbe var diyor. Bu köyde bir tane değirmen var. Yaklaşık köyün içerisinden geçen köyün e, üst tarafından birleşen çift bir dereden de bahsediyor bu. Türbe var. Türbenin içerisindeki mezarlık paralardan bahsediyorlar. Papazın evinden bahsediyorlar. E, bunlardan bahsediyorlar. Bu son göndermiş olduğun işaret bunun yaklaşık altı yüz metre ile bir kilometre aşağısında olur. E, sol ayak izi bu tamamen ondan bağımsızdır. E, bu göndermiş olduğun ayak izi sol ayak olduğu için sol her zaman diğer insanlarda yemin parasıdır. Yani yeminle koyulmuş bir paradır. Yani bu sıkıntıdır. Bunun önünde sıralı mezarlar var. Bundan bahsediyor sana. Bunun para işi biraz ağırdır. Tamam mı kardeşim? Ama geri kalan bütün işleri kolaydır. Geri e, olay mahalline gidildiği zaman o e, sakin bir video ile o taş e, uzun bir video çekilirse, çekildikten sonra olayın köyün içerisinde nerede ne var ne yok şey yapar. Bak bu köyün içerisinde girişte bir tane çeşme var. Köyün girişinde. Bu köyün yaklaşık üç tane girişi, üç tane çıkışı var. Yani üç, üç çıkışlı bir köy burası. Başka bir yer değil. Ee, bu köy güzel, zengin de bir köy yani. Onu söyleyebilirim sana.
Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanala abone olup ve videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Merak ettiğiniz, takıldığınız işaretiniz veyahut da kitabeniz, yazıtınız olursa gönderin. Bir sonraki videoda yorumlayacağız biz. Mezar yazıtlarınızı eski Yunanca, Farsça, Osmanlıca, Ermenice bütün yazıtlarınız okunup tekrardan size videolarımızda açıklamalı bir şekilde geri dönüş yapılacaktır.